Bu bölümde makineler veya tezgahı devreye alma öncesinde ne tür iş güvenliği kontrolleri yapılır? İlk defa bir makine kurulumu yapacaksanız veya yeni bir makine aldıktan sonra montör tarafından bunun bakımı, montör tarafından bunun kurulumu yapılacaksa, tamamen makinenin kurulumu gerçekleştirildikten sonra, montör teslim ettikten sonra siz makineyi teslim ve tesellüm işlemi yaparken bir kontrol yapmak isterseniz iş güvenliği öncesinde neleri kontrol etmeniz gerekir? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Tabii ki 4M kuralımız geçerli. Hani Ishikawa analizi dediğimiz balık kılçığı analizinde olduğu gibi insan, malzeme, makine ve metot üzerinde 4M mantığıyla çalışacak şekilde makinenin kontrollerini yapacağınız bir plan oluşturabilirsiniz. Bu planda çerçevesinde bir listeniz olabilir, bir doküman hazırlayabilirsiniz, Excel'de bir tablo hazırlayabilirsiniz. Bu tabloda soruları cevap verirken bu makinedeki ehven olarak çalışacak olan operatörden, üretim imalat bölümünün yöneticileri, makineyi satın alan yöneticiler katılabilir ya da katılamayabilir. Veya eğer makineyi iç kaynaklarınızda tasarladıysanız, bir makine tasarımcısıysanız, makineyi tasarladıktan sonraki o tasarım gerçekleştiren mühendisle beraber bu değerlendirmeleri yapmanız gerekmektedir. Bazı şeyleri koyu renkli yazabilirsiniz, kırmızıyla işaretleyebilirsiniz, kontrol sonrasında ayrı ayrı listeler tutabilirsiniz. Mühendislik bölümü ayrı bir tabloyla bakabilir, üretim bölümü ayrı bir tabloyla bakabilir. Daha sonra öngörülerini birleştirerek nihai bir sonuca varabilirler. Neleri kontrol edeceğiz? Ekipmanı dizayn yapan bölüm, ekipmanı kullanacak bölüm, iş güvenliği birimi, bulgular ve önlemler şeklinde bakın bu bir tablo oluşturabilirsiniz. Koruyucu noktaları, koruyucu kapaklar, döner parçalar korunmuş mu, kayar parçalar korunmuş mu, zincir dişli kayış kasnak gibi aktarma sistemleri korunmuş mu gibi. Diyeceksiniz ki ya kayış kasnak sistemleriyle döner parça arasında çok büyük fark var mı? Yok arkadaşlar tabii ki ama ne kadar detaya inerseniz iş güvenliği anlamında da o kadar çok iş kazasının önüne geçmiş olursunuz. Koruyucu kapaklarda neleri soracağız? Dönen parçalar korunmuş mu? Kayan parçalar korunmuş mu? Zincir, dişli, kayış, kasnak gibi aktarma sistemleri korunmuş mu? Koruyucular makineyi kapatacak tehlike önleyecek kadar büyük mü? Çarpınca, deyince yanılabilecek yüksek sıcaklıklı yer var mı? Varsa konmuş mu? Koruyucu konmuş mu anlamında soruyor arkadaşlar. Koruyucu kapak konmuş mu anlamında soruyor. Bakım onarım açısından parçalar kolaylıkla söküp takılabilecek durumda mı? Ne dedik? Çalışan daima işi en kolay şekilde yapmak ister. Onu zorlayacak herhangi bir mekanizma zaman içerisinde o koruyucunun fonksiyonsuz hale getirilmesine sebep olacaktır. Girmemiz gereken yerler için limit switch'e emniyet anahtarı var mı? Koruyucular güvenli mi, uygun mu? Elbette ne dedik? Bir iş güvenliği önlemi alırken bu önlem ayrıca bir iş kazası veya bir tehlike kaynağı oluşturmamalı. Gereken yerler tozdan korunmuş mu?
Çalışma platformu ile ilgili şu soruları sorabiliriz. Girmenin veya geçmenin tehlikeli olduğu yerlerde önleyici korkuluk ve uyarı var mı? Ne dedik? İşaret ve uyarı levhalarında olması gerekir dedik. Girilmeyecek veya geçilmeyecek yerler için tek bir yatay korkuluk yeterli değildir. Bu tür korkuluk uygulanan yerler var mı? Bazen ne yapıyoruz? Ben orada bir koruyucu var diyor arkadaşlar. O koruyucu olarak oraya bir tane incecik çubuk koyuyor. Diyor ki işte adam buraya çarptığı zaman bu alana girmeyeceğini biliyor. Belki de o alanda enfraruj ışınımlar söz konusu veya parça sıçramaları söz konusu. Bu alana girmemek için bir tane çubuk yetmeyebilir. Yani yatayda koruyucu değil, belki dikeyde de koruyucular koymanız gerekir. Korkuluk gerekecek yükseklikte çalışma var mı? Varsa korkuluk var mı? Bunlarla ilgili arkadaşlar standartlar var. Korkulukların yüksekliklerin belirlenmesiyle ilgili, tehlike bölgesine yakınlaşmakla ilgili standartlarda ölçüler var. Bu ölçüleri hesaplamak istediğinizde 13.810 standartını temin ederek buradan bakabilirsiniz. Çalışma platformunun ölçüleri, ebatları yeterli midir? Bunlarla ilgili sıkıntılar var mıdır? Bunları soruyor. Basamaklarla ilgili merdivenin eğimi 45 dereceden az mı? Ne yapmak istiyorduk? Hani 1'e 4 kuralı demiştik merdivenler için. Ama bir yandan da merdiven basamaklarıyla ilgili standartlara da baktığınızda merdivenin basamak yüksekliğinin 13 mm'den yüksek olmaması, 22 mm'den daha geniş olmamasını beklenmektedir arkadaşlar. Yani kişinin ergonomisine de uygun bir şekilde merdiven basamaklarının tasarlanması gereklidir. Kaymayı önleyici malzemeler gerekiyorsa bunlar konmalı. Merdivenlerin giriş ve çıkışında eğer tehlikeli bir bölgeye iniş veya çıkış söz konusuysa bunların giriş ve çıkışların kilitli mekanizmalarla kapatılması önemlidir. Çıkıntılı kısımlara baktığınızda sivri köşeler, kesici alanlar, radüs verilmiş mi diyor. Yani bir şekilde makinalarda keskin kenarlar oluşturulmaması gerekiyor. Bunlara önemli bir şekilde dikkat etmeniz gerekiyor. Çalışanın çarpabileceği yerler özel olarak sünger veya benzer yumuşak malzemelerle korunmuş mu? Elin çarpabileceği, başın çarpabileceği, kolun veya uzun çarpabileceği yerlerde koruyucu bantlarla yumuşak şekilde değerlendirilebilir. Uyarı işaretlerinin yerleştirilmesi gereken yerler sarı siyah renge boyanmış mı nedir? Çünkü sarı siyah renk bizim iş sağlığı güvenliği işaretleri yönetmeliğinde sarı siyah renk veya kırmızı beyaz renk arkadaşlar tehlike bölgesine yaklaştığınızı gösteren renkler ve bu tehlike bölgesine yaklaştığınız renkleri sarı siyah çapraz zebra deseninde boyayarak bu alanların tehlike bölgeye giriş olduğunu anlamında kullanılan bir uyarı işareti. Yerleşim çok önemli dedik. Geçiş yollarının engelli bir şey var mı? Açıklıklar geniş ve yeterli mi? Vanalar, fittingler, bağlantılar, bunların korumaları sağlanmış mı? Bunlar birbirine bağlantılarında vidalı bağlantı kullanılıyorsa o vidalı bağlantılarda gevşeme veya açıklık var mı? Bunların kontrol edilmesi. Boru ve elektrik donanımlarında kaçak oluşturabilecek borulardaki eğer sıcak bir akışkan söz konusuysa boruların sıcağa karşı izolasyonu var mıdır? Elektrik sistemlerinde elektrik kaçağı olabilecek kaçak akım rölesi ana panoda veya makine panosunda şase topraklamalarından bahsediyoruz. Bunların yapılıp yapılmadığını kontrol etmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Elektrik panelinde muhakkak bir kilit mekanizmasının olması, 380 volt yüksek gerilim, ölüm işareti gibi işaretlerin kullanılması, panonun metal olması durumunda panonun topraklamasının yapılması, panolarda kaçağa karşı elektriksel izolasyon sağlanmış olması önemli arkadaşlar. Acil durum durma sistemleri yeterli sayıda mı? Eğer büyük bir üretim hattından bahsediyorsanız sadece operatörün bulunduğu panelde değil, bu üretim alanına, üretim hattına giriş yapılabilecek her türlü noktada acil stop butonunun bulunması, birden fazla operatörün kullanması durumunda operatör sayısı kadar, en azından minimum operatör sayısı kadar acil durdurma butonunun bulunması, bunların kilitli mekanizmalarla korunması önemli arkadaşlar. Çalışma sistemlerine baktığınızda tehlike bölgeden geçiş engelleyen fotosel sistemleri gerekiyorsa kullanılmış mı? Çalışanın tökezliğe takılabileceği durumlar var mı? Başını çarpabileceği, düşebileceği, zorlanarak iş yapılacak yerler var mı? Hatalı çalışma durumunda olası hatalı kullanıma karşı tedbiri alınmış mı gibi konularda değerlendirmeniz gerekiyor. Elbette bunun bakımını ve yağlama ayarları yapılırken ne gerekli güvenlik önlemlerinin alınmış olması gerekiyor. Yani bakımcıların da bir şekilde iş güvenliğini dikkate almak zorundasınız. Gürültü söz konusuysa muhakkak bu gürültü düzeyinin mümkün olunca 80 desibelin altında tutulması. Bunun dışında herhangi bir şekilde makinenin düşer veya hareketli kısımlarının ayrıca gürültü yaratıyor olabilir. Bunların dikkat edilmesi gerekmekte arkadaşlar. Bu kısmın özetine baktığımızda bir makineyi tasarladıktan sonra montaj aşamasında belirli iş güvenliği kontrollerinde yapılması gerekiyor. Bu iş güvenliği kontrolü yapılırken makineyi satın aldığınız firmanın yetkilisi veya siz tasarladıysanız tasarım yapan mühendis arkadaşlar, üretimi kullanımı gerçekleştirecek arkadaşların, mühendis arkadaşların ve işçi arkadaşların bir araya gelerek bir tablo üzerinden, bir çizelge üzerinden montaj öncesi ve devreye alma öncesi iş güvenliği kontrolünü yaparak koruyucu kapaklar, elektrik izolasyonları, gürültü izolasyonu, titreşim izolasyonları gibi konuları beraberce değerlendirmeye gerekiyor. Bu bölümü de burada noktalıyorum arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.